Haftanın son iş gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Yine haftanın son günü ama konuşulacak çok konu, yorumlanacak çok fazla konu var. Hepsini konuşmaya çalışacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Gene çok konu var. Hafta bitiyor, konu bitmiyor.
Gerçekten öyle. Özellikle bu hafta da çok yoğun geçti değil mi?
Evet.
Ekonomi açısından.
Önümüzdeki hafta daha da yoğun olacak. Bak bugün tabelada on dokuz elliyi gördük. Her ne kadar piyasada o fiyata döviz bulamasan da e, bankalar arası tabela on dokuz elliyi gösterdi. Piyasada ben yayına girmeden önce baktım. E, yirmi altmış beş, yani bugün herhangi bir kişi döviz almak isterse, dolar almak isterse bulabileceği fiyat yirmi altmış beş.
Peki, e, bu hafta Fed'in de e, faiz kararı vardı. yirmi beş baz puanda kaldılar. E, Fed Başkanı Powell'ın da açıklaması vardı. Yani parasal sıkılaştırma programının sonuna gelindiğine dair açıklamalardı. E, tabii bu imalarda gelince e, dolar endeksi baskı altına girdi. E, altında rally yaptı deniliyor. Hem ons altında hem de içeride de altında yükseliş var. E, ne diyeceksiniz? Dolar E, değer kaybetmeye devam edecek mi küreselde? Tabii biz de kaybetmiyor, orası ayrı da. E, bir de Avrupa Merkez Bankası'nın da dün e, faiz kararı vardı. Onlar da yirmi beş baz puan arttırdılar ama e, onlar e, enflasyonu düşürmek için faiz arttırımına devam edeceğiz mesajını da verdiler. E, bu da e, dolar karşısında euroyu daha da güçlendirecek midir?
Yani muhtemelen daha da güçlendirecektir. Çünkü pandemide helikopterle saçtıkları parayı geri topluyorlar şimdi. Bunun sebebi şu, enflasyonu düşürmek istiyorlar. Yani enflasyonun nasıl düşürüleceğinin formülü bellidir, tedbiri bellidir, yolu, yol yöntemi bellidir ama hiçbiri e, Recep Bey'in uyguladığı yol yöntem değildir. Şimdi e, Amerika'da işler karışık. Yani çok sert hareket yapamayacakları ortaya çıktı, yapmayacaklarını da söylüyorlar. Çünkü bu bölgesel bankalar falan feci satış yediler.
Evet.
Yani Ankara, Amerika tarafında bankacılık krizi sönümlenmiş değil. Bu Asya borsalarını da karıştırdı. Amerika'da işler her an daha da karışabilir. Her an daha da karışabilir.
Hı hı.
Yeni bir böyle yaygın bankacılık krizi patlayabilir. E, bu korkutucu tabii. Herkes için korkutucu. Yani korkmayanın aklına şaşarım. Çünkü Amerika nezle olduğu zaman dünyanın geri kalanı verem, zatürre, hatta kanser oluyor yani şeyine bağlı olarak, kırılganlığına bağlı olarak Türkiye'de en kırılgan ülkelerden biri. E, altın iki bin doların üstüne çıktı, çıkacağını söylemiştik. Hani hep ben derim ya kutup yıldızımızdır diye.
Evet.
Niye dediğimi şimdi görüyorsunuz. Bu stabil, sakin. E, altında kalanlar Para kazandılar. Daha doğrusu para kazanmadılar. Orada bir yanlış ifade olmasın. Servetlerini korudu. Ama hani altın ticaretini becerebilenler, düşükten alıp yüksekten satıp, düşükten alıp yüksekten satmayı becerebilenler iyi para kazandı.
Hı hı.
Yani o dalgayı iyi yakalayanlar bence altın bazında bile muhteşem para kazandı. Yani bir kilo altın varsa da ne bileyim bir kilo iki yüz gram, bir kilo üç yüz gram altın oldu. Ama o tabii o dalgayı yakalamak bir uzmanlık işidir bu.
Evet.
Dalgada terse yakalanırken yani ucuzken satıp pahalıyken almak zorunda kalırsan o da ayrı bir e, facia.
Evet. O da biraz profesyonel bir yatırım gerekiyor.
Tabii. Yani e, bu işlerin uzmanı olmayanlar hani altın alayım köşeye koyayım nakit varlığımı saklayayım diyorsan ayrı bir konu ama hani altın alır satarım köşeyi dönüyorum diyorsan o iş bir uzmanlık alanıdır. Çok dikkatli tedbirli olmak gerekir. E, Euro güçlenecek.
Evet.
E, Amerika'da faiz artışları falan bundan sonra e, bir müddet en azından duracaktır. Piyasaya bakacaktır. Eğer enflasyon düşmeye devam eder ise e, muhtemelen kısa bir süre zarfında faizleri de düşürmeye başlayacaklardır. Bu altına daha da yarayacaktır. Benzer bir şey Euro için de geçerli.
Evet.
Şimdi Ukrayna-Rusya savaşının etkileri bertaraf edildi. Yani onun enerji piyasasındaki etkileri falan bertaraf edildi.
Hı hı.
Türkiye için de bu bir şanstır. Ee, yeni kurulacak iktidar, hükümet demiyorum bak iktidar diyorum çünkü bu anayasa çerçevesinde bir hükümetimiz yok. Bir kişinin iktidarı var. Ee, iktidar başlayan şanslı bir dönemde e, başa gelecek. Yani enerji fiyatları normalize olmuş, gıda fiyatları normalize olmuş. Eğer akıllı bir yönetim e, olur, hem yurt içi hem yurt dışı piyasalarda güven uyandırabilirse Türkiye'deki bu enflasyon süreç sönümlenebilecektir. Akıllıca politikalara dönerler.
Evet.
Türkiye için bence uygun bir ortam.
Doğru politikalar uygulanırsa krizi fırsata çevirebiliriz.
Doğru kişiler, doğru kişiler.
Evet.
Çünkü ekonomide hep söylediğim gibi kişinin güvenirliği çok önemli.
Güven, evet.
Parayı kime teslim edeceğiz arkadaş? Parayı yöneten adama güveneceğiz mi, güvenmeyeceğiz mi? Bu çok ama çok önemlidir. Ee, güven çok zor kazanılır, çok kolay kaybedilir ve geleceğe matuf bir şeydir. Yani bir insanın geçmişte hırsızlık yapmadığını bilebilirsin. Ama gelecekte yapmayacağına güvenmen gerekir. O soyut bir şey. Dolayısıyla en ufak bir şey, yani tamam adamın büyük bir hırsızlığı yoktur ama yani böyle ufak tefek araklamayı seviyordur. Yani bu gelecekte büyüğünü yapabilecek imajı oluşturur. O yüzden yani hakikaten geleceğe yönelik güven çok zordur. Bu da zaten e, şimdi herkes aklını peynir ekmekle mi yedi?
Niye? Orada denge, denetleme, güçler ayrılığı falan. Geleceğe güven kişiye bağlı olmaz. Yani kişi ne kadar iyi olursa olsun hukukun işlemediği, güçler ayrılığının olmadığı, denge denetleme mekanizmalarının bulunmadığı bir ortamda onun iyi kalmasını bekleyemezsiniz. Güvenemezsiniz. Yani güven kişiyle tesis edilmez.
Hı hı.
Güven kurumlarla, sistematikle tesis edilir. Ondan sonra bir fıkra vardır. Nasrettin Hoca adamın biriyle konuşuyor. Gelmiş işte Nasrettin Hoca eşini kazığa bağlamış. Öbürü demiş ki ya demiş sen Allah'a güvenmiyor musun demiş. Niye demiş? E demiş bak geldin eşeği sağlam bir kazığa bağladın demiş. Ya sen demiş önce sağlam kazığa bağla sonra Allah'a emanet et demiş. E, bu işte böyle yani sisteme emanet edeceksin. Sonra tabii e, insanlara güveneceksin ama sistemin olmadığı bir yerde bak Ebru bunu izleyicilerimiz lütfen çok dikkat etsin. Yani bir abi olarak, bir kardeş olarak işte böyle kırk elli yılda e, sari deneyimi olan bir insan olarak ister şirket yönetin, ister devlet yönetin, ister parti yönetin, ister bir S T K yönetin, her şey sistemdir. İşleri önce sisteme emanet edeceksiniz, sistemi doğru kuracaksınız. Ondan sonra o sisteme doğru kişileri seçtiğiniz zaman işler yürür. Ama sistem yoksa en doğru kişiyi seçseniz bile o sistem yürümeyecektir.
Evet.
Bu Türkiye'de sistem yok. Ana sorunumuz o. Ve sistemi değiştirmediğimiz müddetçe güveni tesis edemeyiz. Güveni tesis edemediğimiz müddetçe de ekonomide hiçbir sorunu halledemeyiz. Yani pürüpak bir adam getirsek gene halledemez.
Evet.
Güveni sadece sistem sağlar.
Sistem ve güven olmayınca herhalde böyle rakamlar ortaya çıkıyor. E, rezervler açıklandı. E, geçen hafta da geri çekilme görüldü. E, brüt rezervler yirmi sekiz Nisan haftasında yüz on dört nokta dokuz milyar dolara geriledi. E, bir önceki hafta yüz on altı nokta bir milyar dolar olarak açıklanmıştı. E, net rezervler ise geçen hafta altı nokta dört milyar dolara geriledi. Bir önceki haftada sekiz nokta üç milyar dolar olmuştu. Yani net rezervi bir buçuk ayda on iki buçuk milyar dolar azalmış görülüyor Merkez Bankası.
Yani bu net rezerv, brüt rezerv işleri falan e, biraz hikayedir. E, önemli olan şu anda kasamız, yani Merkez Bankası'nın kasasını sıfırlamak için, yani e, sıfırlayabilmek için bir yerlerden elli milyar dolar bulman lazım.
Tam takır kuru bakır. Evet.
Onu bulmadığın müddetçe ve o kendi paran olacak, emanet para olmayacak.
Hı hı.
Yok. Yani Merkez Bankası'nın mal varlığı şu anda Merkez Bankası'nın e, Borçlarının çok altında. O yüzden zaten bir yasa çıkardı, işte Merkez Bankası'nın kasasındaki para haczedilemez bilmem ne falan filan gibi takım abuk şeyler çıkarttılar. Niye? E, tamam Türk lirası basmakta bir sorun yok ama doları yok. Ver benim dolarımı dediği zaman ne yapacak? Ne yapacak?
Peki, şunu da sormak istiyorum. E, altından da çok bahsettik. E, bir de altın rezervlerimiz de var tabii. Yani hani kasada duran altınları da sormadan edemeyeceğim. E, bankanın yurt içi altın talebini karşılamak üzere sattığı altın miktarı her geçen gün gerçekten e, inanılmaz artıyor. sekiz haftada yüz tonu aşmış.
Evet, e, bu ilk çeyrekte dünyada üç yüz ton e, altın alınmış. Bunun elli tonunu, yani altıda birini Türkiye ithal etmiş. E, niye? İnsanlar e, güvenmiyorlarsa altına yatırım yaparlar. Hele bizim insanımız kadim bir şeyden gelmektedir, kültürden gelmektedir. Altın talep eder. Ki bu altın işleri Rusya ticaretiyle falan filan da ilgili olabilir. Yani Rus yaptırımlar, ben İran'daki benzer, ona da dikkat etmek lazım. Yani İran yaptırımları da e, Rus şeyden altın üzerinden bu hani zarlaplar marlaplar var ya, e, delinmişti. Şimdi Rus yaptırımlarına da altınla filan deliyorlarsa buna da çok dikkat etmek lazım. E, başımıza yeni bir bela gelecek demektir.
Evet.
Geçen gün, ama bunun yanında şunu da söyleyeyim. Dün bir arkadaşım aradı. Yahu dedi, Ulus'ta dedi trafik e, kilitlenmiş vaziyette. E, sormuş neden? Ya herkes altın topluyormuş. Ankara'da Ulus'ta büyük bir Anafartalar Caddesi vardır. Orası Ankara'nın altın ticaretinin kalbidir. Şeydeki, İstanbul'daki Tahtakale gibi. Ya demiş, ya ben böyle bir şey görmedim. Herkes külçe külçe altın alıyor. Yani millet artık bak dolara güvenmiyor, Türk lirasına hiç güvenmiyor. Gidiyor oradan altın alıyor, altın alıyor, kasaya koyuyor. Sistemin dışına çıkarıyor. Bir de öyle bir risk var.
Evet.
Yani güveni yok ederseniz olacağı budur. Yani Anafartalar Caddesi'nde trafiği kilitleyecek kadar yüksek bir altın ticareti var.
Evet. Peki. O zaman bugün de böyle noktalayalım. Yarın herkese görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Evet, yarın soru cevap günümüz.